Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Son durumu konuşacağız. Bir değişikliğimiz var mı veya artık şu yükseliş sezonuna biz ne zaman geçeceğiz? Nasıl şartlar lazım? Hangi koşullar sağlanırsa biz artık yükselişe başlayacağız. Bunu konuşacağız aslında. Bu video isyan videosu değildir. Bu video arkadaşlar kafadan sallama videosu değildir. Bu video tam anlamıyla grafiklerle beraber Amerika'nın politikalarıyla örtüşmesi ve sonucunda da bizlere ne zaman bugün yüzünü göstereceklerinin aslında sinyallerini almaya çalışacağız. Sizlerden tek bir ricam var. İsterseniz arkadaşlar videoyu beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bu kanalımızın büyümesine daha fazla yardımcı olacaktır. Bir şekilde başlayacağım. Size en saf haliyle anlatacağım her şeyi ve video bittiğinde de her şey kafanızda oturmuş olacak. Hemen başlıyorum. Öncelikle kısa vade Bitcoin'den bahsedeyim çünkü alsat yapan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar direnç kısmımız kısa vadede doksan yedi bin dört yüz elli bölgesiydi. Burayı kıramıyor Bitcoin ve aşağı doğru süzülüyor. Bunu geçiyorum ben. Direkt olarak Bitcoin'in en büyük grafiğine geliyorum. Yani bütün oluşumundan bu zamana kadar oluşan grafiğe geliyorum. Alt banttan biz döndük. Böyle bir düşen trendi var zaten. Normal şartlarda buradaki iğne doldurulabilir. Yani hala da aşağıda boşluklar var Bitcoin'in. Bu şekilde ilerleyebilir, sonra dönebilir buradan. Bunu da geçiyorum. Herhangi bir sat sinyali de yok. Haftalık bazda Bitcoin'de alçalan dip gelmesi için arkadaşlar şuradaki iki mumun altında kapatması lazım. Yani doksan üç bin beş yüzün altında kapatması lazım ki haftalık bazda alçalan bir dip yapmaya başlayalım. Bu da sat sinyalidir fakat henüz daha gelmedi. O yüzden korkacak bir şey yok. Şimdi Bitcoin'i geçtiğimizde gelelim biz asıl konumuza. Hani burada artık biz ne görmeliyiz? Grafikler nereye kadar inmeli ki biz artık rahatlayalım? Arkadaşlar öncelikle şunları hemen söyleyeyim sizlere. Ben sizlere düşman değilim. Ben sizlerin tarafındayım. Bizim amacımız burada kazanmak, paramızı ceplemek ve bir daha da piyasa adam akıllı yerine oturana kadar da piyasaya girmemek. Zaten dört yıllık döngüler diyoruz ya arkadaşlar. Tabii ki bu sene döngüyü biraz bozdular. Ama buradaki amaç şudur. üç buçuk yıl içinde ayı sezonu yaşanır. Son beş altı ayda boğa sezonu yaşanır. Ama şu an henüz daha adam akıllı bir boğada değiliz. Instagram'dan yayınladığım burada Reels'ler var. Burada zaten anlattım. Videolarda anlattım. Yeterli para basımı olmadığı sürece en büyük boğayı yaşayamayız arkadaşlar. Çünkü para yoksa boğa da yok. Yani şu cümleleri kullanmak olmuyor. Biz en başından beri ne diyoruz? Hatta bir yıldır neyi bekliyoruz? İşte faiz inecek, boğa gelecek, Trump gelecek, piyasa rahatlayacak. İşte şurayı kırarsak rahatlarız, burayı kırarsak rahatlarız. Sonucunda ne oldu? Para basıldı mı? Basılmadı. Basılmadıysa hepsi zaten çöpe gider. Yorumlarda görüyorum işte üç dört ay önceye kadar boğa boğa diye milleti içeri aldınız falan diyen arkadaşlarım var. Sayın arkadaşlar, şartlar oluşmadan Alınır. Şartlar oluştuktan sonra da zaten kazanç gelmeye başlar. Ama şartlar oluşmadıysa ve bir şeyler ters gidiyorsa da inatlaşılmaz. Piyasayla inatlaşan kaybeder. Bu arada hala evimde değilim. Uçak sesleri <laughs> falan gelirse arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi peki bu boğanın başlaması için bu grafiklerde hangi seviyeleri görmemiz makul olur, bunu konuşacağız. Arkadaşlar birincisi bizim sıkıntımız zaten Bitcoin değil, onu geçiyorum. Ethereum. Buraya bir sarı çizgi attım. Yükseliş sezonu yazdım. Şimdi normal şartlarda bir iğne atıldığında genelde onun ya yarısına kadar doldurulur ya da neredeyse ucu ucuna kadar doldurulur. Bakın burada da bunu görüyorsunuz. Buralarda da görüyorsunuz. İğne atılan her yerde buralarda da görüyorsunuz aslında. Yani biz şu an ne yaptık Ethereum'da? iki bin yüze kadar bir iğne attık ve yarısına kadar geldiğimizde en azından minimum olarak şöyle iki bin dört yüzlü seviyelere Ethereum yaklaşırsa buradan zaten çok fazla burada takılan bir Ethereum vardı. Hatta şu grafiği sizlere göstermiştim. Demiştim ki arkadaşlar biz iki bin yirmi üç Kasım ayından beri şu kutunun içerisindeyiz. Yani burada en dipte olduğumuz zaman en tepeye gitti. En tepede olduğu zaman da en dibe gitti. En dipte olduğu zaman tepeye gitti. Şu an en dibe kadar inersek tekrardan buradan tepeye gidebilir. Ve şu şekilde bir yapı oluşturur. Kendisini yukarı atar. Beklenti bu. Benim en azından beklentim bu şekilde. Bunun için de şurada yarım kalan bir işin olmaması gerekiyor. Çünkü burada yarım kalan bir iş olursa büyük yatırımcılar bunu almaz. Biraz daha bekler, der ki şuradaki yarım kalan iş var, orayı tamamladığında ben bu ürünü alırım derler ve Ethereum'u yükseltirler. Şimdi arkadaşlar diyelim Ethereum'u şuradan aldılar. Böyle grafiğinin de gittiğini varsayalım. Şurası komple bir iğne. Ve bir gün Ethereum yükseldiğinde buraya kadar örnek veriyorum yükselirse eğer bir de aşağı çakabilirler. Çünkü grafikte yarım kalan bir iş varsa mutlaka onu piyasa yapıcılar doldurmaya çalışır. Bakın buralarda iğneydi. Sonrasında ne oldu? Yükseldiği halde bir de aşağı çaktılar. Burada da iğne kaldı. Yükseldiği halde bir de aşağı çaktılar. Şu an burada da iğne kaldı. Yükselirsek bir de aşağı çakabilirler. Böyle bir riskimiz var maalesef. O yüzden bizim şurada iki bin dört yüz seviyesine kadar bu şekilde inip şurada ufak boşluk kalsa da önemli değil. Şu kısımlardan bizim iki bin dört yüze yakın bölgelerden dönmemiz lazım. Temeli sağlam yaparsak yükselişte bir o kadar güzel olur. O yüzden bizim şu anda iki bin dört yüzü bölgeyi Ethereum tarafında bence doldurmamız lazım. Haftalık bazda grafiği açtığımda grafik bu şekilde gözüküyor ve çok sert bir iğne olarak gözüküyor. Şimdi biz bu geceden sonra pazar gecesi saat üçten sonra yana bir mum atacağız arkadaşlar. Bu mum sizce şöyle gider mi? Böyle giderse çok hoş bir grafik durur mu? Durmaz. Tehlikeli bir grafik durur. Mesela burada da çok sert iğne atmıştı. Diğer hafta yeşil yakmıştı. Bir de aşağı çakmışlardı. Yani bu grafiği aslında ben şu kısma benzetiyorum. Sert iğneli bir mum var. Sonrasında devam ediyor aşağı doğru, iğneyi de dolduruyor vesaire vesaire. Ve arkadaşlar Bollinger Bandını açtığımızda da en alt bölgeye kadar iğne gelmiş. Şu anda orta bandın altındayız. Yani tekrardan şu bölgeler doldurulduğu anda aynı geçmişte olduğu gibi arkadaşlar Ethereum'da dönüş sinyallerini almaya başlayacağımızı düşünüyorum.
Ne zaman alt bölgeye inse, ne zaman alt bölgeye değse Ethereum yeni yeni zirvelere doğru gitmişti. Buralarda da görüyorsunuz. Sonucunda ise toparlanmalar olduğunu görüyoruz. Tabii ki destek seviyesindeysek eğer ya, e, baktığımızda da zaten burası en büyük desteklerden bir tanesiydi. Şimdi Ethereum kısmını hallettik. Neymiş? iki bin dört yüz civarına kadar düşerse yarım kalan iş kalmaz. Oradan dönebiliriz. Bu aklımızda bulunsun. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin arkadaşlar yüz altı bin yüz seviyesini aşabilirse bu sefer Bitcoin'den de güç almaya başlarız. Çünkü Bitcoin ne yaptı bu zamana kadar? Şunu hatta kaldırayım, kafanızı karıştırmasın. Gitti geldi, gitti geldi. E şu an biz burayı aşabilirsek, böyle aşabilirsek grafik yukarı devam eder. E bu yukarı devam ederken de Ethereum'u da toparlamaya çalışır yukarı yönlü. Bunun sonucunda da altcoin dominansımız, bizim küçük altcoin dominansı destekte olduğu için küçük altcoin'ler de piyasayı takip eder. Bizim total market cap tarafında da günlük bazda desteğe çok yakınız. Haftalık bazda alçalan dip yapsak da benim için bu önemli değildir. Bitcoin'de haftalık bazda alçalan dip görmem lazım ki komple piyasanın düşüş trendine girdiğini göreyim. Ama total market cap'te nasıl olur? Küçük altcoin'ler düşen trende girer. Zaten düşen trenddeler. Ethereum düşen trende girer. Zaten düşen trendde. O yüzden bu sinyale artık gerek yok. Buna uymaya gerek yok. Zaten düşen trenddeyiz Bitcoin haricindeki bütün ürünlerde. O yüzden buna bakmıyorum. Buna sadece destekte miyiz diye bakıyorum günlük bazda. Evet, desteğe yakın bölgelerdeyiz. Buradan da zaten görüyorsunuz. Burada sıkıntımız yok. Şimdi tek tek sayacağım. İyi dinleyin arkadaşlar. Tether dominansı. Buradaki yeşil trendin altına atarsa, yani dört nokta otuz sekizin altına atarsa günlük bazda kısa vadede yükseliş trendinin onayını bizlere verir. Bu birincisi. İkincisi, Ethereum şuradaki sarı bölge yani iki bin üç yüz iki bin dört yüz aralığına kadar düşerse buradan da dönüş trendini başlatabilir. Üçüncüsü Bitcoin yüz altı bin yüzü kırarsak Bitcoin'de de yükseliş trendi başlar. Bu da bizim için yükseliş sezonunu başlatabilir. Bitcoin dominansı tekrardan altmış dört bölgesine kadar tırmanırsa oradan altcoin sezonunu kısa vadeli başlatabiliriz diye düşünüyorum. Beklentilerim kısa vadeli bu yönde. Evet, neymiş o zaman grafiklere göre? Bu seviyelerin gelmesi lazım ki grafiklerde temel sağlam olsun. Biz de yolumuza bakalım. Grafiğin yorumu bu şekilde arkadaşlar. Grafiklere artık ben geçiyorum. Şimdi grafiğe inanmayanlar için de sizlere bazı temel analizden bahsedeceğim. Amerika bazlı bahsedeceğim. Burayı da iyi dinleyin çünkü grafiğe inanmıyorsanız en azından buna bir inanmanız gerekiyor. İnanmak değil de yani veri ortada arkadaşlar. İnanıp inanmamak diye bir şey yok. Veri zaten ortada, onu göstereceğim. Şimdi bu işler faizle, işte enflasyon verileriyle yürümez diyen arkadaşlarım için geçmişten örnek vermek isterim. Sadece şunu söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Amerika faizi daha indirmeden Bitcoin yükselişine başladığı sezon oldu mu? Oldu. Hemen o sezonu sizlere açıyorum. Şimdi biz eski zamanlarda Bitcoin özellikle Amerika faiz artırırken normalde piyasa düşer ya.
Bitcoin Amerika faizi daha indirmeden yükselmeye başlamıştı. O senaryoyu sizlere bir göstermem gerekiyor. Bakın iki bin on beşte Eylül ayında, hatta iki bin on altı diyelim biz ona, Bitcoin yükselmeye başlıyor arkadaşlar iki bin on altı yılında. iki bin on altı yılında ise Amerika faiz artırıyor. Biraz sabit tutuyor. Tam olarak iki bin on yedide arkadaşlar faiz artırımları hızlanıyor. iki bin on yedide. Bakın iki bin on yedide ise Bitcoin tırmanmaya devam ediyor. Durmadan tırmanmaya devam ediyor. Nereye kadar? iki bin on sekize kadar. iki bin on sekizde şurası arkadaşlar. Buradan sonra Bitcoin bir tepe yapıyor ama faiz artırılmaya devam ediliyor. Sonucunda ise Bitcoin de artık düşmeye başlıyor. Yani orada ne olmuş? Faiz artırırken bile Bitcoin tırmanmış. Sonrasında ise bir geri çekilmiş arkadaşlar. Şimdi günümüzde de ne olduğuna bakacağız. Şu dipte ne olduğuna bakacağız. Bu dibe kadar biz neler yaşadık ona bakacağız. iki bin yirmi üçün başında Bitcoin yükselişe başlıyor. iki bin yirmi üçün başı arkadaşlar. Ve Amerika'da iki bin yirmi üçün başında faizi artırmaya devam ediyor. Bak şu kısımla dört yetmiş beşten faiz beş buçuğa kadar geliyor. E, faiz artmasına rağmen Bitcoin tırmanışa geçmeye başlıyor. Belli ki beklentiler üzerine bu piyasa şekillenmiş ve sonucunda da arkadaşlar Bitcoin asla durmadan devam etmiş. Yani biz şunu görüyoruz. Beklentiye göre Bitcoin'in fiyatı şekil alıyor ama altcoin'ler arkadaşlar buna göre şekil almıyor. Şimdi olay şu, çok kısa bir şekilde özetliyorum. Piyasada bir beklenti vardır. Bu piyasa beklentiyi satın alıp önceden fiyatlar. Peki bu her ürün için geçerli mi? Hayır, her ürün için geçerli değil. Belli ki sadece Bitcoin için geçerli olmuş. Amerika faiz indirdi ya arkadaşlar bu dönemlerde. Belli ki Bitcoin bunu zaten çok çok önceden fiyatlamaya başlıyor ve tırmanmaya devam ediyor durmadan. Ara sıra mola verse de önemli değil. Yani beklentiyi karşılamış. Ve hala da önümüzde faiz indirimleri olacağı için Bitcoin'de böyle inanılmaz bir çakılma beklemek beklentiye göre saçma oluyor. Yani bizim buradan çıkardığımız ders şu. Bütün ana pariteler işte Nasdaq, Bitcoin, altın bunlar beklentiye göre şekil alıyor. Olay gerçekleştiği an değil. Önceden şekil alıyor. Çünkü iki bin on yedi iki bin on sekiz döneminde de zaten Amerika faizi artırırken Bitcoin tırmanmaya devam ediyordu. Amerika faizini hızlı bir şekilde indireceğini önceden fiyatlamaya başlıyor. Günümüzde ise faiz indirimleri çok seyrek ve önümüzdeki dönemlerde devam edecek. O yüzden Bitcoin'in ben şu anda zirve yaptığını düşünmüyorum. Daha da ilerleyeceğini düşünüyorum. Ve hala da beklentiyi fiyatlamaya devam ediyor. Faiz inmese de inmiş gibi zirvede kalmaya devam ediyor. Peki şimdi gelelim bizim altcoin'lere. Ya Bitcoin gidiyor. E, Ethereum da biraz gitmişti. Altcoin'ler çok ufak gitmişti ama yetmedi diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizlere şunu bir sormak istiyorum. Ne olur içinizden geldiği gibi cevap verin. Biraz da mantık kullanmanızı istiyorum arkadaşlar. Sizin elinizde yüz tane bir ürün var, tamam mı? Ve her bir ürüne bir dolar fiyat çektiniz. Ama alıcı bulamadınız. Bu sefer fiyatı mı artırırsınız, fiyatları mı düşürürsünüz? Sırf satabilmek için. Ne yaparsınız arkadaşlar? Fiyatları düşürürsünüz. Peki bir başka soru da şu arkadaşlar. Sizin ürünleri neden almıyor halk? Eğer halk zengin olsaydı, elinde parası olsaydı veya ortalıkta çok fazla para dolaşsaydı Sizin ürünlerinizin fiyatının pek önemi olur muydu? Siz her bir ürüne bir dolar fiyat çekmek yerine halkta çok fazla para olduğu için daha fazla fiyat çekmez miydiniz? Çünkü zaten halkın gücü var, halkta zaten para var. bir dolara satacağıma on dolara satarım dersiniz. Şimdi arkadaşlar bizim piyasamızda para yok. Piyasada para dolaşmadığı için bizim ürünleri kimse almıyor. Bizim ürünlerde ne yapıyor? Fiyatı düşürüyor, düşürüyor, bir daha düşürüyor, bir daha düşürüyor. Alıcı bulana kadar düşürmeye devam ediyor. Peki hala da alıcı yoksa fiyat tırmandığı anda o fiyattan onu kim alır? Kimse almaz. Şimdi şey diyeceksiniz, işte fiyatlar beş x artsın herkes tekrar boğa moduna girmeye başlar. Arkadaşlar zaten sıkıntımız bu. Eski boğada elli x yüz x giderdik ve oradan da alıcı bulurduk. Herkeste de para vardı. Piyasada da para vardı. Ama şu anki piyasada fiyatlar buradan bir beş x yükselirse herkes satacak. Kimse de almayacak. Eskiden Bitcoin tırmandığında her yerde bu konuşuluyordu. Bütün altcoin'ler konuşuluyordu. İşte yüz x verdi, elli x verdi gibi şeyler konuşuluyordu. Ama Bitcoin on beş binden gelmiş yüz altı bin dolara, hiçbir yerde konuşulmuyor. Piyasada hala da para yok, alıcı yok, kimse bunları almıyor hala. Fiyatı yükseltmek yerine içerideki yatırımcıyı zarar ettirmek bu piyasa için daha mantıklı değil mi? Evet, daha mantıklı. Çünkü bu piyasayı yükseltirlerse herkes çıkıp gidecek. Neden herkes çıkıp gidecek? Çünkü arkadaşlar Amerika'nın para basımı yok. Yani piyasaya adamlar dolar sürmüyor. Piyasaya adamlar dolar sürmezse bizim ürünleri gelip kimse almaz. Şimdi sizlere bu grafiği göstereceğim ve her şeyi çok daha net anlayacaksınız. Arkadaşlar Bitcoin işte nereden şöyle üç binden altmış dört bine gidiyor şu yıllarda, hangi yıllarda? iki bin yirmi Mart ayından şöyle iki bin yirmi bir Mart ayına kadar bir yıl. Bu bir yıl içinde Bitcoin sürekli tırmanıyor. Zirvesinde zaten iki bin yirmi bir Mart aylarında yapıyor. Ve günümüzde bazı şeylerin ne kadar farklı gittiğini sizlere buradaki yükselişten örnek göstereceğim. Çoğu altcoin'i göstereceğim ki bu yükselişte altcoin'ler Bitcoin'i takip ederdi. Günümüzdeki gibi bir olay yaşanmazdı. Bunu göstereceğim sizlere. Mesela arkadaşlar Bitcoin iki bin yirmi Mart'ta başlıyor. iki bin yirmi bir Mart'a kadar yükseliyor ya. Bu süre zarfında altcoin'ler ne yapmış ona bakacağız sizlerle birlikte. Mesela M L N'yi açtım burada. iki bin yirmi Mart başlıyor yükselişe. iki bin yirmi bir Mart'ta Bitcoin zirvesini burada yapıyor. Sonra altcoin'ler biraz daha devam ediyor. Sonra çakılıyor. Yani Bitcoin'i takip eden bir altcoin. Mesela Doge'ye bakalım. Önceki videoda da bakmıştık. Gene bakalım. Doge yükselmiş mi iki bin yirmi Mart'ta? Bakın iki bin yirmi Mart Doge yükseliyor. Görüyor musunuz? Bu da durmuyor. Bu da takip ediyor Bitcoin'i. Bunda da sıkıntı yok. Mesela Litecoin arkadaşlar. Büyük coinlerden gideyim biraz da. E mesela Litecoin'e bakıyorsun. iki bin yirmi Mart Litecoin de yükseliyor. Hiç böyle günümüzdeki gibi aşağı doğru süzülme yok. Veya R V N'ye bakalım. Bu da köklü coinlerden bir tanesi arkadaşlar. R V N'ye baktığımızda iki bin yirmi yılında e, bu da yükseliyor. Böyle günümüzdeki gibi yeni bir dip yaptığını burada görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Şimdi sizlere sormak istiyorum. Sizce de bu sezonda bir farklılık yok mu? Önceden Bitcoin'le beraber altcoin'ler giderdi. Ama şu an gitmiyorlar arkadaşlar. Bu iki bin yirmi yılında ise para basım grafiğini açtığımızda şurası. Görüyor musunuz sıçramayı?
Böyle bir para basımından bahsediyoruz. Şöyle bir para basımı. Günümüzde arkadaşlar bu var mı? Bu var mı? Yok. E bu adamlar para basmayınca demek ki riskli piyasalara da para akıtamıyor kimse. Şimdi sizlere de şu soruyu sormak istiyorum. Sizce bu adamlar para şu an basacak mı? Evet, en kritik soru bu. Çünkü bütün piyasanın cevabını bu soru veriyor arkadaşlar. Hemen bu soruyu da sizlere cevaplamak istiyorum ve bunu da arkadaşlar temel analizle yine göstereceğim. Hemen iki bin yirmi Mart ayına gidiyoruz. iki bin yirmi Mart ayında Amerika'nın enflasyonu kaçmış? bir buçukmuş. Sonraki kaçmış? sıfır üçmüş. Sonraki kaçmış? sıfır birmiş. Sonraki kaçmış? sıfır altıymış. Siz burada dokuza yakın bir enflasyon görüyor musunuz? Veya ikinin üzerinde bir enflasyon görüyor musunuz? Veya ikiye yakın bir enflasyon görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Enflasyon normal seyirlerde devam ederken Amerika parasını basıyor. Ve bu paraya bastığında ise zaten rally yaşanmış oluyor. Bu paraya bastığı için de enflasyon oluşuyor. Sonucunda ise zaten dört yıllık döngü tamamlanmış oluyor ve tekrardan ayı sezonuna piyasa giriyor. Ve enflasyon gereğinden fazla patlak veriyor. Amerika'da erken faiz artırmadığı için de günümüzdeki döngüleri bozmuş oluyor. Şimdi bence bu kısmı artık anladınız. Neymiş? Amerika'nın enflasyonu düzgün bir yerde değilken bu adamların para basması çok zor arkadaşlar. O yüzden biz büyük rally'yi unutuyoruz. Şu anda büyük rally olması için enflasyonları düzgün bir yerde değil bu adamların. Enflasyon düzgün bir yere geldiğinde en büyük rally gene yaşayacağız. Ya en büyük rally olamaz da yani büyük bir rally yaşayacağız işte. Ama onun öncesinde bizim kritik sorumuz da şu. Biz büyük rally istemiyoruz zaten. Biz mini bir rally istiyoruz. Yani şuradaki gibi bir para basımı istiyoruz. Şimdi burada para basıldığı zaman altcoin'ler yükseldi mi? Çok fazla yükselmedi. Neden peki? Çünkü arkadaşlar bizim büyük pariteler henüz hedefine gitmemişti. Bitcoin dominansı elli seviyelerindeydi. Yani altcoin'ler için uygun bir nokta yoktu. Ve küresel piyasalarda da bilinmezlik vardı. Ne olacağını henüz daha bilemiyorduk. Faiz inecek mi, kalacak mı, ne olacak falan derken ana pariteler yükseldi ama altcoin'ler çok riskli olduğu için e, küresel piyasalarda da biraz da olsa belirsizlik olduğu için bizim altcoin'lere eskisi gibi bir para girişi olmadı. Ama şu anda önümüz biraz daha açık. En azından Trump başta, en azından faiz indirimleri başladı. Bazen sabit bıraksalar da bu süreçte olduğumuzu biliyoruz. Ve en azından şöyle enflasyonun düştüğünü gördüğümüzde de bence piyasalar arkadaşlar dönecek. Hem de çok taze güzel bir rally yapacak kısa vadede. Ha, sonucunda bir de enflasyon patlak verirse Amerika'nın gene çakılacak. Benim bu anlattıklarımda duygu görüyor musunuz? Veya ne bileyim böyle işte inşallah çıkar, inşallah bunu yapar falan duyuyor musunuz? Duymuyorsunuz. Duygu da görmüyorsunuz. Benim bu anlattıklarım senaryo değil. Benim bu anlattıklarım parasal piyasaların mantığı arkadaşlar. Para yoksa ekmek de yok. Veya bilinmezlik varsa riskli piyasalara gene ekmek yok. Veya para basılmıyorsa o zaman en riskli piyasalara gene para yok. Dünyanın en riskli yatırım araçları altcoin'lerdir. Çünkü dipleri yoktur. O yüzden ortam dört dörtlük olması gerekiyor. Eğer bu ortam dört dörtlük olmazsa O zaman bunlara gene ekmek yok. Anlatırken artık yoruldum arkadaşlar. Çok sade anlatmaya çalıştım. Bence sizler de anladınız. En azından neyi beklediğinizin farkına varın. Yani işte en büyük rally geliyor, uçacağız, kaçacağız demenin mantığı yok. Ortada bir koşul var. Bu koşullar sağlanırsa biz yükseliriz arkadaşlar. Sağlanmazsa da düşeriz. Olay budur. X platformundan bir tweet attım. Analiz Coin bir yazarsanız zaten buraya gelebilirsiniz arkadaşlar. on dört bin takipçi etti neredeyse burada da. Bu seviyelerde çok durduk. Bu akşamki videoda dönüş için gerekli şartlardan bahsedeceğimi yazdım. Eğer oluşursa mutlu oluruz. Bak koşul var. Burada da yazdım zaten. Hayallere gerek yok. Koşul sonuç ilişkisi. Şartlar oluşursa yükseliş bekleriz. Oluşmazsa dikkat ederiz. Olay budur arkadaşlar. Yani bu küçük çaplı rally'nin başlangıcını bence bu Amerikan enflasyonunda gerileme olursa arkadaşlar bence bu tetiklemiş olacaktır. Ve bu veriye de üç gün kaldı. Beklenti hiçbir şey değiştirmiyor. Beklenti önceki verinin aynısı olduğu için çok fazla piyasa zaten beklentiye girmedi farkındaysanız. Ama düşüş sinyallerini almaya başlarsak bu enflasyon verisinde o zaman işte piyasa para basımını fiyatlamaya başlar. Amerika'nın enflasyonu iki seviyesine yaklaştığı anda Amerika resesyondan kurtulmak için para basmaya başlayacaktır. Olay budur. Bence çok sade ve anlaşılır anlattım. Anlamayanlar bir daha izlesin arkadaşlar. Çünkü bu video çok önemli. Yani elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum. İsteyen istediği kadar laf söylesin. Ben doğruları konuşmaya devam edeceğim. Hayal satmaya gerek yok kimseye. Ben sizlere hiçbir zaman hayal satmadım. Her zaman şunu söylemişimdir. Koşullar oluşursa beklentimiz bu şekildedir. Eğer koşullarda bir sıkıntı çıkarsa da o zaman ona göre pozisyonumuzu değiştirmek zorunda kalırız. Her zaman bu cümleleri kullandım. Benimle birlikte uyum sağlayanlar oldu, uyum sağlamayanlar oldu. Hayallerinin peşinden giden oldu, gerçeklerle yüzleşmek istemeyenler oldu. Sonucunda sıkıntılara girdi herkes. Ben, ben de çok sıkıntıya girdim. Ben de arkadaşlar bazen zarar ettim ve şu an hala bir kısımda zararda kalmaya devam ediyorum. Beklentim en azından Amerika'nın enflasyonun iyileşmesi yönündedir. Onun dışında zaten piyasadan çok fazla şu anda beklentim yok. Enflasyon dizginlenirse o zaman işte para basım musluklarını açarlar. O zaman da biz de rahatımıza bakarız diye düşünüyorum. Beklentim bu. Komisyon ödemekten bıktıysanız borsaları arkadaşlar, M X C borsası bütün borsaların en düşük komisyon ücretini ödüyorsunuz. M X C borsası neredeyse komisyon bile yok. Vadeli işlemler yapanlar varsa, spotta alım satım yapanlar varsa bu borsaya bakmasını isterim. Burada linke tıklıyorsun zaten, sabitlenmiş yorumlara bıraktım. Tıklıyorsun, karşına böyle bir ekran çıkıyor. Avantajlıdır. Burada zaten davet kodunuz yazıyor. Hesap açıyorsun. yirmi dolar da ödül veriyor sana vadeli de büyük ihtimalle. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Çünkü ben bıktım komisyon ödemekten. O yüzden bu tarafa çoğu paramı kaydırdım. İsteyen baksın, sadece duyuruyorum. Yani daha fazla anlatacağım bir şey yok çünkü her şeyi anlattım sizlere. Piyasanın dinamiğini anlattım sizlere. Yani Twitter'da böyle işte uçacağız, kaçacağız, işte temel analize bakmadan veya ne bileyim grafikler boşlukları doldurmadan rally geliyor demek çocuk oyuncağıdır arkadaşlar. Sallıyorlar, öyle bir şey yok. Grafikler bir şeyler yapar, ne bileyim veya küreselde bir şeyler olur. Amerika'ya para basımını iten bir olay yaşanır. O zaman işte yükselmeye başlarız. Her şey para basımı değildir diyen arkadaşlarım için çok basit bir örnek göstereceğim size. Burayı da iyi dinlemenizi istiyorum. iki bin yirmi üç bir Şubat.
iki bin yirmi üç bir Mart. Bu aralıkta para basılmış. Peki Bitcoin'in fiyatı orada ne yapmış arkadaşlar? iki bin yirmi üç Şubat ayı görüyor musunuz? Bak şurası. Şubat ayı, Mart ayı. Görüyor musun? Bitcoin fiyatı tırmanmaya başlıyor. Ve nereye kadar tırmanıyor? iki bin yirmi dördün Şubat ayına kadar. Bakın iki bin yirmi dört Şubat ayı. Burada da artık Bitcoin mola veriyor. Görüyor musun? Neden mola veriyor? Çünkü para basımı olmuyor artık. Ve iki bin yirmi dört Şubat ayını görüyorsun. Burada para basımı duruyor. Ve iki bin yirmi dört Mart ayından arkadaşlar iki bin yirmi dört Ekim ayına kadar para basımı olmuyor. iki bin yirmi dört Ekim ayı da şurası arkadaşlar. Buraya kadar para basımı olmadığı için Bitcoin'de yükselemiyor. Sonrasında günümüzde ise tekrardan bir yukarı tırmanma görüyorsunuz burada aslında ve biraz da faizler inmeye başlıyor derken Bitcoin tekrar tırmanmaya başlıyor. Tam anlamıyla bu grafikte uyum sağlıyor. iki bin yirmi Mart ayına gidin bakın arkadaşlar. Para basımı olduğu için Bitcoin yükseliyor. Sadece iki bin on yedi civarlarında uyum sağlamadı. Onun, onun haricinde piyasa özellikle Amerika'nın eline geçtikten sonra her türlü buradaki grafiğe yani para basımına uyum sağladı. Olay budur. Yani biz değişime ayak uyduruyoruz. Şuraya bağlı kalırsak biz yanarız burada. Çünkü olay tam anlamıyla iki bin yirmiden sonra değişti. Evet, fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlar kısmına yazarsınız arkadaşlar. Neler düşündüğünüzü ben çok merak ediyorum. Birbirimizle konuşalım, iletişimde kalalım. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağ olun, var olun.